Evet. Aslında yazı ya, <sighs> konuşalım. Tabii konuşalım. Aslında yazı yazmayı seviyorum ama şimdi biraz yeni bir defter almayı annemden istedim. O da bana aldı. Teşekkür ederim. Kurşun kalemle yazı yazmayı sevmem. Sanki Yavuz Çetin ağlamayı sevmem gibi oldu. Sanki ilk kez yazı yazar gibiyim. Genelde el yazısıyla yazar. G harfini Q gibi, P'yi de ters Q gibi yazarım. Aslında burada şey yazacaktım. Bu kafa neyin kafası yazacaktım. Yazamadım. Daha doğal olsun diye kafa bu kafa neyin kafası dedim. Tek işim yumruk atmak olsaydı. İlginç. Ne yazık ki değil. İlginç. Kalemi nasıl tutardım? Maazallah. Şarkı gibi. Ne yazık ki bitti. Aloha. Aslında burada aloha hani merhaba, hoşça kal aynı anlama, aynı anlama geliyor. Yani hoşça kal ve merhaba aynı anlamda geliyor. Yani aynı anda ben öyle biliyorum. Filmde araştırırken, Aloha filmini araştırırken öyle görmüştüm. Yani işte nedir? Aloha hem, hem merhaba hem hoşça kal demek. Aslında ilginç bir şey yani. Hem merhaba hem hoşça kal denir mi? İlginç. Aslında merhaba demek. Merhaba. Işık ve sevgiyle Mert Gör. Tarih on Mart Çarşamba iki bin yirmi bir. İstanbul Bakırköy. Kurşun kalemle yazmayı sevmem. İlginç.